Garip.
Bir cümlesi benim hayatımın akışını değiştirdi.
Gel. Gel.
Şimdi ne yapıyorsun dedi.
Gel. Oraya değil, oraya değil, <laughs> oraya değil eşek, oraya değil, oraya değil.
Okuduğun kitapları yerine boyunlara mı okuyorsun dedi.
<laughs> Ee, gel.
E, sen de şehirde rızkını temin edecek iş tutacaksın.
Gel. Gel şimdi.
Şehirde lazımsın dedi. Ben de şehre geldim.
Gel.
Ayakkabı dükkanı açtım. Birkaç sene devam ettim. Başarılı olamadım, bıraktım.
Gel.
Daha sonra başka işler de denedim. Örneğin olarak kamyon kantarları, elektronik kantarlar satmaya başladık.
Gel.
Sipariş almaya Güneydoğu'ya, Doğu'ya neyse
Gel gel. Garip.
Ege bölgesinde dolaşıyorduk.
Garip.
on on beş tane sipariş aldık.
Garip.
Kaptan bombayı patlattı. İşler bitti.
Gel.
Durdu. Ve sanki kuşlar uçmaz hale geldi yani ticari anlamda.
Gel. Çık gel. Çık.
Ondan dolayı da onu da bıraktık ve yeniden dağa döndük.
Çık. Aferin. Aferin. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım in buraya. Hadi. Gel. Garip gel.
Bu ticari hayattaki başarısızların karşılığı hakikaten moralim bozuluyordu.
Garip. Garip.
O moral bozukluğunu ben genelde şiirlerle yeniyordum.
Garip gel. Atla.
Şiir kitapları okuyarak.
Gel.
Sakın kader deme, kaderin içinde bir kader vardır.
Garip buraya. Oraya değil buraya.
Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır.
Buraya. Gel. Hadi. Gel.
Gün batsa ne olur, geceyi kuran bir mimar vardır.
Garip. Gel. Baykuş gel. Gel.
Yıkılsam külünden de yapılan bir hisar vardır.
Hadi.
Yiği yiği büyüyen bir zafer vardır.
Hadi. Hadi. Hadi şimdi. Hadi şimdi.
Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır.
Gel. Bana gel, bana gel. Tut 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 tut.
Göğsünde sözünü geri çağıracak bir damar vardır.
<laughs> Aferin, aferin. Aferin.
Senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir pınar vardır.
Aferin kötü kuş. <laughs> Hadi bakalım in.
Sen geceyi en sevgili, ey
Hadi. Hadi. Hop. <laughs> Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Abo, yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Ticari hayatta başarılı olamadık. Ee, ve dağlara döndük ama şunu da unutmadık.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Ee, okuyan çocuklar e, gerçekten ihtiyaç sahibi insanlar çoktu.
Hadi in, hadi in, hadi in, in, in. Evet. Evet.
Varlıklı arkadaşlarla bunları çok e,
Hadi gel. Gel yakalayacağım, gel.
burslar olduk, temin ettik.
Gel. Gel atla.
E, genel anlamda katkı yaptık.
Gel. Garip.
Yani elimizden geldiği kadar.
Garip.
Allah verenlerden benim çok fazla bir kendi
Garip. Garip.